Merhaba arkadaşlar, yedi Mayıs iki bin yirmi beş Pehol hissesine bakalım. Pera Yatırım hissesi ne kadar düşebilir? Nereye kadar geri çekilecek? Ciddi bir yükseliş ivmesinden sonra hisse yüzde binlerin üzerinde değer kazandıktan sonra satış teyitlerle beraber yirmi dört itibariyle düşmeye devam ediyor diyebiliyoruz. Satış teyit sinyalimizle on dört otuz bir desteğimiz var. Bu destek çok sağlamdır arkadaşlar. Neden diyeceksiniz? Daha önce on dört otuz bir fiyatlanmasında uzun süre bir yatay hareketlilikten sonra ciddi anlamda yirmi dörtlere kadar yükselmişti. Yine aynı fiyatlanmadan alış teyitle beraber on dokuz altmış bir fiyatlanmasına kadar yükseldik. Burası da sağlam bir direnç. Şu an için satış teyitlerimiz hala devam ediyor. on dört otuz bir desteğine çok yakın işlem görüyoruz. Sağlam bir destektir. Bu destek kırılır ise oluşabilecek senaryodan bahsedelim hemen. Pera Yatırım'da bu destek noktasının kırılımı on iki yirmi iki hedef noktası haline getirecektir. Bu hedefin kırılması dokuz otuz iki, dokuz otuz ikinin altında işlemler altı kırk üç şeklinde hedef noktaları borsa yazılımında gelmiş durumda ve bu destek noktasını da takip ediyoruz. Dirençlerimize bakalım. on yedi otuz dokuz direnç, on dokuz altmış bir direnç. Peki şu anki fiyatıyla direnç arasında yüzde on dokuz kırk dört fiyatlanma, yüzde otuz dört altmış sekiz yine fiyatlanma farkı var. on dokuz altmış bir fiyatlanmasına ulaşabilmesi için yüzde otuz dört nokta altmış bir altmış sekiz yükselmesi gerekiyor. on dört otuz bir destek ile şu anki fiyatlanma arasında da yüzde bir nokta yetmiş ikilik fiyatlanma farkı var. Yani hisse yüzde iki değer kaybettiği anda desteği kaybedeceğiz ve aşağı doğru düşmeye Pehol'de devam etmiş olacağız. Tabi burada zaman dilimleri içerisinde Pehol'e baktığımızda beş dakika ile haftalık arasında ciddi anlamda yoğun bir düşüş olduğunu da görebiliyoruz arkadaşlar. Satış teyitlerimiz devam ederken Pehol düşmeye devam ediyor diyebiliriz.